Şimdi sinüzitle ilgili neler yapacağımızı anlatalım. Bir kere sinüzit ne? Sinüzit ne?
İllet bir şey vallahi yani.
Önce onu bir söyleyelim.
Ben kurtuldum, ben de anlatacağım.
Kardeşlerim,
Nasıl kurtulduğumu. Aynı bunları yaparak kurtuldum. Şimdi yardım edeyim mi?
şimdi sinüziti anlatıyorum. Kardeşlerim, bu gözlerimiz, bu gözlerimiz, bu burnumuz, bu burun deliklerimizin içinden, hem şuralarımıza, buralarımıza, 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 hem de buralarımızda dört yerde, buralarda ve şuralarda boşluklar vardır. Sinüs boşluğu diyoruz. Bir daha gösterelim. Buralarda, buralarda. Yüzümde gösteriyorum. Bakın buralarda ve tam buralarda dört yerde sinüs boşluğu dediğimiz hava boşlukları vardır.
Hava delikleri var, değil mi?
Hava boşlukları vardır.
Hava delikleri.
Bunlar da burnun içine kanalları vardır bunların. Onu şurada şöyle hemen çok kabaca göstereyim. Şu burnumuz kardeşlerim. Bu kalem gene yazmamaya başladı. Bu burnumuz. Burnumuzun şu delikleri. Bu ortadan burnumuzu ayıran yer. Şu gözlerimiz. Hemen gözlerimiz üst kısmında şurada sinüsler var. Hemen bir de şu gözlerin altında sinüsler var. Bunlar buralara böyle küçücük pencerelerden açılırlar.
Nefes alıyoruz ya, buradan hava bu tarafa gidiyor.
Evet. Bakınız burada bir daha gösteriyorum. Burada, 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 burada. Yani burada, burada, burada ve burada. Boşluklar var. Hava boşlukları var. Biz bunlara sinüs diyoruz. Bunlar ne yapıyor? Burnun içine açılıyorlar ve oralardan akıntı yapıyorlar. Burnumuzdan akıntı yapıyorlar onlar. Peki kardeşlerim, burnunuzda bir sıkıntı olduğu zaman, nezle grip olduğu zaman onlarda tıkanmalar olup sesin böyle kalın kalın geliyor, bir tuhaf geliyor. Ya da herhangi bir sinüzit dediğimiz bir şey oluyor. Ne oluyor? Bunlarda ödem oluşuyor, burada tıkanıyor. Buralarda iltihap birikiyor bu sinüslerin içinde. İşte biz bunlara sinüzit diyoruz.
O sonra baş ağrısı oluyor.
Yani buralarda da tıkanmalar oluyor. Tıkanmalara bağlı sinüzit dediğimiz sıkıntı oluyor. Sinüzit bu hava boşluklarının tıkanması. Tıkandığı için orada iltihap meydana geliyor. Ona bağlı sıkıntılar oluyor. Eğer biz bu hava boşluklarını Bu uç kısımlarını açabilirsek hemen oradan buralar akıntı oluyor ve burada rahatlama meydana geliyor. O zaman sinüziti düzeltmek için muhakkak bu hava boşluklarımızı rahatlatmamız lazım. Hava boşluklarımızı açmamız lazım. Peki bunun için en basit kural ne? En basit kural, bakınız bir tencerenin içine kaynar su koyuyorsunuz.
Yapın bunu ne olur. Ben böyle kurtuldum işte, bu formülleri verelim.
Kaynar su koyuyorsunuz. Kaynar suyun içine eğer herhangi bir şeylere karşı, bitkilere karşı filan alerjiniz yoksa okaliptus yağı koyuyorsunuz kaynar suyun içine. Ne kadar? Yaklaşık bir çay kaşığı kadar.
Bir çay kaşığı kadar koyuyoruz.
Evet.
Sonra tam şöyle.
Evet. Bir çay kaşığı kadar okaliptus yağı koyuyoruz.
Tamam, koyduk.
Neyin içine? Kaynar suyun içine. Bu kaynamış su buharları çıkıyor, buharları çıkıyor.
Kaynamış suyun içine.
Şimdi bunu nasıl yapıyorsunuz?
Şöyle. Ben de getirdim böyle.
Kaynar suyun buharları çıkıyor. Çok fazla dikkat edin ama böyle şöyle birden yapmasın. Yüzünü yakmayacak kadar böyle arada kokladı. Ha, çok yakmıyor. İyi o zaman ama hafif hafif buharı çıkıyor. Başınızın üstüne şöyle bir şey koyacak. Böyle yapacak. Şöyle içine girecek. İyice çekecek.
İyice.
Şuraların açıldığını hissedecek. Açıldığını hissedecek. Derin derin soluyacak. Nasıl yapacak? Buharı çıkıyor. İçine okaliptus yağı koyduk. Kardeşlerim, ama bu okaliptus yağına karşı alerjisi falan olmayacak. Hani o çiçeklere, şunlara bunlara karşı alerjisi olan çocuklarda olmaz. Onlarda ne yapacaksınız? Sadece buharla yapacaksınız onu. Buhar böyle şey yapacak. Yaparken ona böyle başına bir örtü örtüp
Nane yağı da olur. Değil mi?
nane yağı da olabilir.
Evet. Ben bulamıyorsam nane yağı ile yapıyorum.
Kardeşlerim, çocuğunuz telaşlanabilir, korkabilir. O zaman oyun şeklinde yapacaksınız. Hadi beraber yapalım, hadi gel bakalım, hadi o bu filan deyip ikiniz beraber yapacaksınız. Önemli olan o başınızı örtüyle beraber o buhar tamamen hapsolsun orada. Derin derin çekiniz. O zaman ne olacak? Buralardan giderken buralarda rahatlama meydana getirecek. Bir de şimdi size çok özel bir formül söyleyeceğiz. Bunu yapıp da sinüziti bir seyircilerimize bir koklat bak.
Oh, şimdi bile çok güzel koktu. Harika bizim.
Oh mis gibi. Bende de vardı. Ben kurtuldum. Bunları yapın ne olur. Darısı size inşallah. İnşallah. Ben çok çektim. Çok illet bir şey. Ama çok rahatım. Allah'a şükürler olsun. İnşallah. Ama bunları yapın. Yapacaksınız tabii ki de. Bunları yapacaksınız. Bunları düzenli yapmazsanız olmaz.
Şimdi kardeşlerim,
Ne bir dakika şey söyleyeyim. Ne kadar zamanda bir yapacaklar bunları?
bunu günde 3 sefer 4 sefer yapın. Ne kadar çok yapabilirseniz o kadar iyi. Açılması açısından, bunun açılması açısından, çok rahatlaması açısından çok önemliydi. Şimdi çok önemli özel bir şey daha anlatıyoruz size. Burayı da iyi dinleyiniz. Bir bardak ada çayı yaptık. Ne yaptık? Bir tutam ada çayını aldık şöyle. Şöyle bir tutam ada çayını aldık. Bakın burada gösterelim. Suyumuz bitti galiba. Su isteyelim buraya. Su istiyoruz.
Ben yaptım.
Bir dakika, biliyorum da ben göstereyim diye. Bunun içine böyle suyu koyduk. Yaklaşık bir dakika kaynattık. Bir dakika demlendi. Ondan sonra süzdük. Süzmüşüz. Ben onu şöyle bir bardağın içine aldım. Gösterelim şurada. Bu ada çaylı bir suyumuz. Ada çayından yaptığımız süzdük, getirdik buraya koyduk. Kardeşlerim, bunun içine bu formülü bir çay kaşığı istiyorum. Çay kaşığımız yok çocuklar burada. Çay kaşığımız yok.
Evet şöyle yapalım bunun içine.
Çay kaşığımızı getirsinler. Bunun içine bir çay kaşığı karbonat koyacaksınız. Bildiğimiz evdeki karbonatımızdan bir çay kaşığı karbonat koyacaksınız.
Ama sıcakken koyacaksınız.
Tam kaynar şekilde değil, normal orta derecede sıcaklıkta. Evet, bir çay kaşığı karbonat koyduk. Bir çay kaşığı tuz koyacaksınız. Bakın tuzda çok dikkat edeceğiniz şey, muhakkak deniz tuzu olsun, kaya tuzu olsun, doğal tuz olsun. Yani kayıcı tuzdan olmasın. Bakın koyduk. Bunun içine karbonat koyduk, tuz koyduk. Biraz sonra devamını anlatacağız. Hiçbir yere ayrılmıyorsunuz. Sinüzit için çok özel bir formüldür bu. Muhakkak sinüzitiniz rahatlayacak. Az sonra buradayız, hiçbir yere ayrılmıyorsunuz.
Sinüzitinizden bir türlü kurtulamıyorsanız az sonra anlatacaklarımızı sakın kaçırmayın. Sinüzit için çözümler az sonra.
Şimdi kardeşlerim anlatıyorum tekrar. Bir bardak ada çayı, bir bardak ada çayı, bir bardak ada çayının içine ne koyduk?
Bir çay kaşığı karbonat koyduk.
Bir çay kaşığı karbonat koyduk. Sonra ne koyduk? Tuz koyduk.
Bizim ülkemizin tuzu.
Ama tuz çok önemli.
Evet öyle.
Muhakkak kaya tuzu. Bakın kaya tuzları nasıl bir şey. Bakın bu bizim kendi tuzlarımız. Bunu da bir seyircimiz getirdi bize şimdi sağ olsun göstermek için. Bakın gördüğünüz tuzlar. Bunlar kayalardan elde edilen kaya tuzu dediğimiz tuzlarımız. Doğal tuzlar yani bunlar. Bizim memleketimiz tuz cenneti. Denizden elde edilen tuzlarımız var. Anadolu'muzun göbeğinde tuz gölümüz var. En önemli tuzlarımızı orada elde edebiliyoruz. Bizim ülkemizin tuzunun dışında tuz kullanmayınız kardeşlerim. Bizim ülkemizin tuzunu her yerde var.
Ne gerek var vallahi.
Çankırı'da, Kırşehir'de aynı böyle dağlardan bu tuzları çıkarıyorlar.
Hiç. O kadar da pahalı fiyatlara satıyorlar ki.
Gördüğünüz bunlarla ilgili tuzlar var. Şimdi geldik biz konumuza, anlatıyoruz. Bir bardak ada çayının içine bir çay kaşığı karbonat koyduk. Bir çay kaşığı tuz koyduk.
Bir çay kaşığı.
Bir çay kaşığı da ozon yağı koyduk.